Seni öldüreceğim. Bela, hatırlamaya çalış. Seninle üç ay önce evlendik. Her anımız birlikteydi. Beraber geçirdiğimiz o güzel günleri hatırla lütfen. Hatırla.
Artık hepsi geçmişte kaldı. Dahası üç ay önce evlendiniz ve aşık değildiniz. O sadece aşksız evliliğinizi hatırlıyor. Ona bir bak.
Biri durdursun onları.
Onu hatırlatayım mı, hatırlatmayayım mı?
Ah, neden onu incitiyorsun? O benim müstakbel kocam.
Bela, sen ne diyorsun? Ben senin kocanım.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Onu dinleme. Ne yap? Bela! Bela!
Benimle evlendin sen Bela. Bak sen benim karımsın. Lütfen hatırlamaya çalış. Bela, hissettiklerimiz boşa değildi. Aşkım tek taraflı değildi. Bela, seni seviyorum ben. Evliliğimizi iptal etmek için bir sürü fırsatın olmuştu. Ama yapmadın. Neden yapmadın? Çünkü beni seviyordun Bela. Eğer sevmiyorsan ben de bunca riske girmezdin. Eğer beni sevmeseydin en başta benimle evlenmezdin Bela. Benim öldüğümü duyduğunda nasıl ağlamıştın hatırlıyor musun? Beni sevmesen böyle acı çeker miydin? Boşanma belgelerini gördüğünde nasıl üzüldüğünü hatırla Bela. Hatırla lütfen. Bunların hiçbirini unutmana imkan yok Bela. Hepsi çok önemli anlardı. Hatırla Bela. Lütfen Bela. Beni sevmeseydin bunca çabaya girer miydin? Eğer ben seni sevmesem senin hayatını kurtarmak için kendi hayatımı riske eder miydim? Lütfen hatırla Bela. Hatırla lütfen. Bela, benimle ne kadar mutluydun hatırla lütfen. Beni şu an tanımasan da kollarımda ağlardın sen Bela. Hatırla Bela lütfen. Sana yalvarıyorum Bela, hatırla. Beni sevdiğinden cevap veremiyorsun ama benim sana hatırlatmaya çalıştığım bu Bela. Beni sevdiğin günler. Bu yüzden şu an bana cevap vermiyorsun. Rahatça düşünemiyorsun. Hadi Bela, gerçeği hatırla. Beni sevdiğini çok iyi biliyorum Bela. Hadi lütfen söylemesen de gerçek bu. Oh!
Şuraya bak. Akıl mı okuyorsun şimdi de? Akıl mı okuyorsun? Onun gözlerine bir bak. Senden nefret ediyor.
Lütfen biri durdursun, vurmayın. O benim kocam, vurma ona.
Bela, aklını mı kaybettin? Ne diyorsun sen?
Neden kavga ediyorlar? Birbirlerini sevmiyorlar mı yoksa?
Evet, efendi bize öyle söylemişti. Bu adam da kim böyle?
O mu? O sadece bir misafir.
Bela, ben buna izin veremem. Onunla asla evlenemezsin. Senin kocan benim. Bu evliliğe izin vermeyeceğim. Bela, lütfen kendine gel. Hey!
Bir kere söyledim mi anlarsın sanmıştım. Ama hayır. Çok inatçısın. Sadece kavgadan anlıyorsun. Bu yanlış ve göreceksin. Senin karın benim nasıl belam olacak.
Bu yanına kalmayacak. Bunu yanına bırakmayacağım senin. Seni bitireceğim. Göreceksin.
Ha, sonunda gerçek yüzünü göster. Eminim Bela da bundan sıkılmıştır. Bu öfkeli bakışlardan. Boğazında adamımın bıçağı olması emin ol çok korkmuştum. Götürün onu buradan. Hadi.
Hazır mısın canım?
Bunu yapamazsın Bela. Bela!
Kesinlikle. Haklısın. Bunu yapamam. Bunu yapamam. Ben seninle evliydim. Birlikte yemin etmiştik. Bunları nasıl unutabilirim? Ben senin karın olduğum sürece Şan'la nasıl evlenebilirim? Canım, artık senden kurtuldum. Sonsuza dek kurtuldum. Bir daha görüşmeyelim.
Sen şansını kullandın.
Burası da neresi? Dışarıdan mağara gibi gözüküyordu ama villaymış galiba, hem de büyük bir villa. Sadece filmlerde bu kadar büyük ev gördüm.
Düğün. Bugün benim Bela'yla düğünüm var. Ve hepiniz davetlisiniz. Sen de öyle. Güzeller güzeli Bela benim karım olacak.
Bayan Sumitra lütfen öne gelin. Beni siz takdim edin.
Ne gerek var? Sen zaten benimsin. Sen ne dersin? Ne oldu Bela? Bir sorun mu var?
Evet ben e, ne zaman imza atacağız onu merak ediyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.